Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Ocak Pazar Dortmund Almanya altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı dört üç. Plasenin birinci ayağı dört üç. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak yedi bir dört sekiz dokuz iki altı. Birinci ayak yedi bir dört sekiz dokuz iki altı. İkinci ayak dokuz altı beş bir üç iki dört. İkinci ayak dokuz altı beş bir üç iki dört. Üçüncü ayak beş iki bir on yedi dört dokuz. Üçüncü ayak beş iki bir on yedi dört dokuz. Dördüncü ayak. Dördüncü ayakta beş numara tekimiz. Dördüncü ayakta beş tekimiz. Beşinci ayak dört iki altı beş bir yedi üç. Beşinci ayak dört iki altı beş bir yedi üç. Son ayak üç numara tekimiz. Son ayakta üç tekimiz. Dortmund tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.